Birçok yerde konuştuğumuzda insanlara öğrenmenin ilk adımını soruyorum. Ve doğal olarak büyük bölümü merak olduğunu söylüyorlar. Bir bakıma doğru. Ama emin misiniz? Bence öyle değil. Öğrenmenin ilk adımı merak değil. Öğrenmenin ilk adımı hayret. Zaten Aristoteles de felsefe hayretle başlar diyor. Önce hayret edeceğiz ki merak edelim, merak edeceğiz ki ilgi duyalım, ilgi duyacağız ki hayran olalım. Hayranlık bize neyi getiriyor? İki temel kavram arasındaki farkı getiriyor. Biri hırs, biri tutku. Hırs Arapça hareseden geliyor. Harese aslında bir bitkinin kökü. Bu bir diken. Deve bu dikeni yedikçe e, ağzı kan içinde doluyor. Onun tuzlu tadından hoşlanıyor. Yedikçe, çiğnedikçe devam ediyor. Sonra o kan içinde boğuluyor. Böyle bir rivayet var. Bu hırstır. Hırslı insan başkasını geçmeye çalışan insandır. Çevresinde performansını geliştirirken, hedeflerini koyarken sürekli göz ucuyla yanındakine bakmaktadır. Oysa tutkulu insan başkasını değil, kendisini geçmekle uğraşmaktadır. Kendisini geçmeye çalışan insanın yolculuğu önce hayret, o hayretten sonra merak, meraktan sonra ilgi, ilgiden sonra hayranlıkla gelişiyor. O yüzden iş yerlerine aldığımız, geliştirdiğimiz, okullarda yetiştirdiğimiz bütün gençlerimize, çocuklarımıza, arkadaşlarımıza, eşlerimize dikkat edelim. Bu iki kavram hassas kavramlar. Biri hırs, biri tutku. Diğer iki konu ise suçluluk ve utanç. Utançla suçluluk genellikle sorduğunuzda insanların kolaylıkla birbirine karıştırdığı iki kavram. Oysa çok berraktır. Utanç, ben kötüyüm demektir. Suçluluk ise yaptığım kötü demektir. Milattan sonra yedinci yüzyılda Katolik inancı oluştuğu için Hristiyan dünyasında o küçük kiliseye gidilen, işte küçük bir kasaba olur, kent olmasına gerek yok. Kiliseye gidilip papaza günah çıkarılır. Yani meselenizi anlatırsınız, konunuzu anlatırsınız. Papaz da iyi bir dinleyicidir. O bağlamda dünyanın doğu tarafına dönüp baktığınızda batı ile arasındaki temel mesele onlar geri bildirim almaya, mesajı dinlemeye, kendini açmaya, kendini anlatmaya daha kolay yaklaşan bir kültürel dinamikten geliyorlar. Efendim dünyanın batısında böyle, doğusunda nasıl? Doğusunda ise kol kırılır, yen içinde kalır derler. Karşı komşunuza gider de kendinizle ilgili özel bir şey anlattığınızda tamam tamam anladık, gerek yok. Kapat gitsin deme eğilimimiz yüksek. Oysa insanın ihtiyacı vardır. İnsanın anlatmaya ihtiyacı vardır. Anlatırsa öğrenir, öğrendikçe gelişir ve ben kırklı yaşlarda fark etmiştim. Ne yalan söyleyeyim, ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu sözü boş yere söylenmiş bir sözcük değil. İnsan anlatırken anca ağzından çıkanı kulağının duyabileceği bir ana ulaşabilir. O nedenle bu geri bildirim dediğimiz konu, kişisel gelişim dediğimiz konu sadece bir insanın gelişmesi için değil. Yıllardır çok duyuyorum. Kişisel marka yaratmak.
Açıkçası buna çok karşıyım. Kişisel marka yaratmak sadece kapitalizmin içerisinde sizi çok ezen, diğerlerinden korkunç derecede ayrıştırma hastalığına doğru götüren bir yere dönüşmemeli. Kendi yetenek ve niteliklerinizi geliştirmenizi çok rahatlıkla anlayabilirim. Bu çok önemlidir. Çünkü insanın özgürlüğe ulaşabilmesi kendi yeteneğini en erken yaşta keşfetmesiyle ilgili. Hele bir de yaşamdaki üç temel seçimden eş, iş ve aş gibi bu seçimleri de doğru yapan bir yoldan geliyorsanız o zaman hayatınız daha huzurlu geçecek. Sorunlar, hüzünler, acılar ve yaşayacağınız her türlü ağır koşulla baş edebilir durumda olacaksınız. Bizim topluma geldiğimizde neyi görüyoruz ağırlıklı olarak? İşte biraz önce bahsettiğim utanç toplumu, ben kötüyüm de, yani bir geri bildirim almazsa kişi neyi hatalı yapmış, neyi doğru yapmış, neyi geliştirebilir, yeteneğini hangi yönde iyileştirebilir bunu göremiyor. Artı unutmayalım, bütün sistemler eşiklerle çalışır. Bu eşiğin aşıldığı yeri bilmemiz lazım ki iyiye mi gidiyoruz? Yani biz buna e, dilimizde çok kullandığımız bir şey var. Bir şeyin ifratta mı, yani maksimumu zorlayan tarafta mıyız, tefritte miyiz, minimum tarafta en azında mıyız? Bunu anlamamıza da yol açar. Dolayısıyla insan kendisini geliştirmek istiyorsa bunun için bir tek kaynağa sahip değil, birden fazla kaynağa sahip. Ha o arada kendimizi de küçümsemeyelim. E, dönüp kendi geleneğimize bakarsak belki adı mentorluk değil ama bizde de ahi kültüründen gelen usta çırak ve kalfa ilişkisi var. Şunu ne olur unutmayalım. Çırak, çıra gibi yanmaktan gelir. Kalfa, halife, elçilikten gelir. Usta ise üstattan, Farsça bir kelimedir. İkisi arasında elçilik yapan kişidir kalfa. Bir kişinin çıraklıktan kalfalığa, kalfalıktan ustalığa geçmesi de elbet geri bildirimde olur. Ama geri bildirim verirken şu sözüm hep aklınızda kalsın. Geri bildirim karşı tarafın canını yakmalı ama asla kalbini kırmamalı. Nasıl mı? Orası sanat.